Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Skywars oynayacağız. Evet, Skywars'a doğru gidelim. Umarım doğru değildir. Tamam. Neyse tamam. Sorun değil. Nereye geldik? Buraya mı geldik? Tamam, sorun değil arkadaşlar. Umarım kartopu çıkar. Arkadaşlar daha önceki videomda yani yenmiştim yani. Evet. Evet. Son 4, 3, 2, 1. 1. Evet. Şu ikisini al. Şunu da al. Tamam. Şunu da al. Şu tıklayıcı zaten olur ama. Değil mi yani arkadaşlar? Şunu da al. Başına giyin de ne olur ne olmaz. Haydi ne oluyor? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Hadi arkadaşlar, orada ne oldu öyle ya arkadaşlar? Şimdi oyun aşağı düştük ya. Sen tekrardan gidelim. Bu da olmadı. Buradaydı, buradaydı. Tamam, girdik. Bura mı? Tam burası güzel. Tamam, burayı severim ben. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yani az önce artık ne olduysa aşağı düştük.
Tamam. Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tamam, buraya güzel. Oo, iron. Sonra şey diyeyim, iron şey diyeyim bari. Hayır. Sorunu attı ya, inanamıyorum ya. Neyse tekrar girek. Acaba tamam Skywars'a devam edeyim ya. İnanmıyorum, oyundan attı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Oyundan attı. Hadi lütfen arı gireyim. Lütfen arı gireyim. Burada güzel. Oha, daha girer girmez başladı. <gasps> Oo. Anakartı çıktı. Bekle. Tamam. Hadi başlayalım de. Bari boş kalmasın. Yine arkadaşlar. Aha. Bir tane. İşaretlemedik. Yaman uçacaktım. Hani siz ne düşünüyorsunuz? Siz ne düşünüyorsunuz? İşte bu daha yakın. Kim dedi? Tamam, güzel. Valla benim ilkin yerinde ya. Bana hiçbir şey yapmıyor. Şey alayım da bari ziyan olmasın. Kaç kişi kaldık? Oo.
4 tane kartopum kaldı. Ben onları... Hadi ya. Hadi be, düşmedi ya. Vurduk da düşmedi. İyi arkadaşlar. Dostum kime kartopu atıyorsun lan? Bak şu senin yanına gelmeyeyim ha. Lan. Acaba ki, acaba ki. Bak bir kılıç açayım da bari. Şey olmasın. İşte bu arkadaşlar. Kazandık. Yeah. Evet arkadaşlar, bugünkü bir videonun sonuna geldik. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi kalın.